Filyos beldesinde yaşayan ve yürüyemeyen yaşlı kadına hayırseverler yardım elini uzattı. Çaycuma ilçesine bağlı Filyos beldesinde 30 yıldır yatağa mahkum olarak yaşayan 96 yaşındaki Ayşe Çelik Kanat'a yardımsever vatandaş tarafından tekerlekli sandalye bağışlandı. Kızları Nebahat ve Ayşe annelerinin uzun zamandır hasta olduğunu ve bu arabayla hayata bağlanacağını ifade ettiler.
Yardımsever abilere, ondan sonra kız kardeşime, bütün elemanlara çok teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun.
Olan Sibel Hanım ve Güler Hanım'ın onlara çok teşekkür ederiz. Babası Osman Bey ruhu şad olsun. Onlara bütün dualarımız. Biz sadece vesile olduk. Çok sevindik yani.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Hayırseverlerin adına arabayı teslim alan Kamile Çiftçi de şunları söyledi.
Ben de böyle değildim ama ne çare. Ne yapayım yavrum?
Avuçlarını açtı, avuçlarını açtı.
Allah'tan.
Onun duası da
Muhtar Muzaffer Sefercik ise artık Ayşe Çelik Kanat'ın zor günleri geride bırakacağını kaydetti.
Bu arabayı bize getirip de teslim edenlere, yardımsevenlere çok teşekkür ediyoruz. Bu annemizi memnun ettik.
Sağ olun yavrum. Allah razı olsun. Allah sizden.
Ünlü ressam Osman Zeki